Tebessüm Derneği olarak Çad'ın başkentinden altı yüz kilometre uzaklıktaki Dumdum köyündeyiz. Bu köyde daha önce bir kuyu bulunmadığı için buradaki halk nüfus, yani üç yüze yakın bir nüfusu var. Kilometrelerce uzaktaki açık kuyulardan su alıyordu ve bu da maalesef hastalıklara sebep oluyordu. Yakın zamanda kaybettiğimiz amcam merhum Vehbi Albayrak adına e, kuzenlerim Emre Albayrak ve Yasin Albayrak, Allah razı olsun onlardan, bir su kuyusu açtı bu köyde ve buradaki halka umut oldu, tebessüm oldu yüzlerinde. Şimdi kuyu açılışımız için Bismillah diyoruz inşallah. Allah hayırlarını kabul eylesin. Ya Allah, Bismillah.
Wali leo, wali leo. Wali leo.